Mücadele Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden biridir. Bu sure, hem bireysel hem de toplumsal mücadelelerin önemini vurgulayan derin bir anlam taşır. Mücadele Suresi, adından da anlaşılacağı gibi, zorluklar karşısında pes etmemenin, sabretmenin ve inancımızı korumanın ne denli kıymetli olduğunu anlatır. Bu sure, özellikle Müslümanların karşılaştığı zorluklar ve sıkıntılarla başa çıkma yöntemlerini ele alır. Mücadele, sadece fiziksel bir savaş değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel bir çaba gerektirir. Hayatın her alanında, karşımıza çıkan engellerle yüzleşmek zorundayız. Mücadele Suresi, bu noktada bize rehberlik eder. Surede geçen ayetler, Allah'a olan güvenimizi pekiştirir. Zorluklar karşısında sabırlı olmanın ve Allah'a sığınmanın önemini vurgular. Bu, sadece bireysel bir mücadele değil, aynı zamanda toplumsal bir dayanışma gerektirir. Müslümanlar olarak, birbirimize destek olmalı, zorlukları birlikte aşmalıyız. Mücadele Suresinin bir diğer önemli yönü de, inancımızı güçlendirmesidir. Zor zamanlarda, Allah'a olan bağlılığımızı artırmak, bizi daha da güçlü kılar. Bu sure, bize hatırlatır ki, her zorluk bir fırsattır. Her mücadele, bizi daha iyi bir insan yapma potansiyeline sahiptir. Ayrıca, bu suredeki mesajlar, sadece dini bir bağlamda değil, günlük yaşamımızda da geçerlidir. İş hayatında, aile ilişkilerinde ya da sosyal çevremizde karşılaştığımız zorluklarla başa çıkmak için bu öğretileri uygulayabiliriz. Mücadele, hayatın bir parçasıdır ve bu sure, bize bu gerçeği hatırlatır. Sonuç olarak, Mücadele Suresi, sabrın, dayanıklılığın ve inancın önemini vurgulayan bir rehberdir. Zorluklar karşısında dimdik durmak, Allah'a güvenmek ve toplumsal dayanışma içinde olmak, bu sureyle hayat bulur. Mücadele, sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir öğrenme sürecidir. Bu sureyi anlamak, hayatımızda daha güçlü bir duruş sergilememize yardımcı olur. Mücadele Suresi, bize her zaman hatırlatır ki, en karanlık anlarda bile umudu kaybetmemek gerekir.